Selamlar. 22 Kasım Çarşamba gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Öncelikle günümüzü Ay Balık burcunda açıyoruz. Şunu söyleyebilirim ki bu akşam oldukça haberci rüyalar görme ihtimalimiz, bol rüyalı, tam olarak uyuyamadığımız, dalamadığımız bir akşam geçirebiliriz. Çünkü sabahı Ay Neptün kavuşumunu açacağız. Bu da bize hislerin çok güçlü olduğunu, haberci rüyalar görebileceğimizi anlatıyor. Bu akşam gördüğünüz rüyalara ehemmiyet verebilirsiniz ve rüyalarınızı bir yere kaydetmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Öte yandan ayımız Neptün'le kavuşumlu olarak açtığı günde Mars ve Jüpiter, Mars ve Güneş'le olumlu açısıyla bir koruyuculuk var. Sonrasında bugün Güneş Akrep Burcu'ndan çıkacak ve Yay Burcu'na geçecek. Tabii ki çarşamba gününün şöyle bir durumu var ki Güneş 29 derece Akrep Burcu'nda olduğu için içsel patlama, kavga, dövüş, normalde çok kızmayacağımız mevzuları abartma gibi krizli olaylar yaşayabiliriz. Sakinliği korumakta fayda var. Neyse ki burada bir Plüton desteği olduğu için hem Mars'a hem Güneş'e nispeten koruyuculuğu vardır. Ayımızın da Güneş'le ve Mars'la olumlu açısı yine koruma etkisi veriyor. Yalnız bugün önemli imza, görüşme, sözleşme gibi mevzularda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Aldanma, aldatılma açısı çok aktif. Diğer yandan kullandığımız ilaçlara, yediğimiz yemeğe dikkat edelim. Yanlışlıkla ilaçlarımızı iki defa alma, unutup ilacımızı almama gibi durumlarla karşı karşıya gelebiliriz. İlaçlarımız konusunda dikkatli olalım. Soba kullananlar varsa hava bildiğiniz gibi çok rüzgarlı ve soğuk bir havadayız. Normal kömür sobası yakanlar varsa lütfen gaz zehirlenmelere karşı tedbirlerini alsınlar, Allah korusun. Bunu da hemen dipnot olarak düşmek istiyorum. Yarının gerginliği Güneş'in Akrep Burcu'nun son derecesinde olup Yay Burcu'na geçmesinden kaynaklanacak. Diğer yandan öğleden saat 11 gibi başlayan ve ortalama 4'e kadar devam edecek olan bir ay boşluk durumumuz olacak. Sonrasında Ay Koç burcuna geçecek. Tabii ki o balığın melankolikliğinden çıkıp daha atik ve aceleci bir ruh halimiz olacak akşamüstü. Dolayısıyla iş çıkışında trafikte oldukça dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Gece çalışanlara da dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Burada şöyle bir olumlumuz olacak. Güneş de Yay burcuna geçeceği için Ay'la olumlu bir etkisi olacak. O yüzden akşam nispeten yumuşak olur. Değerlendirebiliriz. Şimdi bugünün en önemli göstergelerinden birisi. Sevgili aşıklar, aşkına önem verenler. <laughs> Sevgiyi sorgulayan kardeşlerim. Bugün çok keskin bir şekilde Venüs-Şiron karşıtlığı var. Venüs nedir? Bizim değer algımız, sevgimiz, ilişkilerimizdir ki Venüs terazide olduğu için burada en çok aşk ilişkilerini temsil edecektir. Şiron ise bir asteroiddir. Bizim yara aldığımız yerleri gösterir. Aynı zamanda yaralı şifacıdır. Ancak Venüs'le olan karşıtlığı sebebiyle ve Şiron da Koç'ta agresif tavırlarımızdan dolayı, Öfke patlamalarımızdan dolayı, sinirli hallerimizden dolayı, arkadan söylenecek lafı önden söylediğimizden dolayı aşk ilişkilerimize zarar ve yara verebiliriz. Arkadaşlar lütfen bu konuda dikkatli olun. Sonra yarın öbür gün ayrıldık döner mi? Bir sinirle yüzüne telefon kapattım, beni engelledi gibi <laughs> olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bana bunları sorabilirsiniz. Şimdiden uyarıyorum arkadaşlar. Yarın ilişkilerimizde eğer bitmesini istemiyorsak alttan almak, ılımlı bir dil kullanmak çok önemli. Buradan aldığımız yaralarla ilişkiler bitebilir. Bitmese bile tonu düşer, eski samimiyet kalmaz, ilişkilerinize ciddi yara verebilirsiniz. Lütfen bu konuda tedbirli olmaya gayret edin. Olabildiğince sakin olmaya çalışın. Umarım güzel bir gün geçiririz. Cuma günü zorlu olacak. Bugünü öğleden öncesini yalnız imza atarken ya da bir görüşmeye girdiğinizde 2 kere düşünerek, 3 kere düşünerek imza atıp 2-3 kere düşünerek konuşursanız sizin için faydalı olacaktır. Aldanma, aldatılmaya karşı temkinli olursanız özellikle 1'e kadar değerlendirebilirsiniz. Akşam da nispeten ılımlı bir hava var. Cuma günü biraz sıkıntılı olacak. Umarım güzel olur. Bugünleri değerlendirebiliriz. Perşembe, cuma biraz gergin. O yüzden çarşambayı sağlam tutalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.